Merhabalar arkadaşlar, Çölyak Glutensiz Yaşam kanalına hoş geldiniz. Glutensiz çiğ köfte tarifi vereceğim bugün sizlere. Malzemeler: 1,5 su bardağı kara buğday, 3 su bardağı sıcak su, 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı sucuk baharatı, 1 tatlı kaşığı kırmızı biber veya isot, yarım tatlı kaşığı karabiber, 3 yemek kaşığı nar ekşisi, 1 orta boy kuru soğan, 4 diş sarımsak, 1 tutam maydanoz, 1 tutam yeşil soğan, 1,5 yemek kaşığı biber salçası, 1,5 yemek kaşığı domates salçası. Köftemin yapımına kara buğdaylarımı tencerede biraz kavurarak başlıyorum. Bunu yapmamın amacı kara buğdayın o sevilmeyen tadını bastırmak hem de köftemi biraz daha lezzetlendirmek. 1,5 su bardağı kara buğdayı suda iyice yıkadım arkadaşlar. Ne kadar güzel yıkarsanız köfteniz bir o kadar lezzetli olur. Rengi de o kadar güzel olur. Yaklaşık bir 4-5 dakika kara buğdaylarımı kavuruyorum. Sonra üzerine 3 su bardağı sıcak suyu, 1 tatlı kaşığı tuz ekledikten sonra altını kısarak ağzını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Bu ölçüyü arkadaşlar eksiltip çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Kara buğdaylar 1'e 2 ölçüsünde su alır. Kalabalık bir aileyseniz arttırabilirsiniz o miktarı. Evet, biraz suyunu çekti. Tam bu noktada biraz suluyken blenderdan geçireceğim. Tamamen suyunu çektikten sonra çekerseniz arkadaşlar blenderınız zorlanacak. Bu kıvamda yaparsanız zorlanmadan kara buğdaylarınızı çekebilirsiniz. İnce bulgur kıvamına gelinceye kadar blenderımdan geçiriyorum kara buğdaylarımı. Bu ölçü önemli. Köftenizin lezzetini ve dokusunu bu şekilde sağlayacağız arkadaşlar. Evet, tamamen suyunu çekti. Şimdi yoğurma kabıma alarak köftemi yoğurmaya başlayacağım. Normalde köfte leğeninde yoğrulur köfteler arkadaşlar. Köftem az olduğu için ben bugün böyle bir tepsi tercih ettim. Hem de sizin de evinizde kolayca bulabileceğiniz bir şey. İnce ince kıyılmış soğan ve sarımsağımı Yine aynı şekilde ince kıyılmış yeşil soğan ve maydanozu hazırladım arkadaşlar. Yeşil soğan ve maydanoz eklemeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Yine yoğururken ağır ağır tadına bakın. Baharatları damak zevkinize göre arttırın arkadaşlar. Salçayı, soğan sarımsağı, nar ekşisini ve baharatlarını ekledikten sonra elimle burayı biraz yoğuracağım. Hem soğanın ve sarımsağın o çiğ tadını gidermek için, ezmek için hem de lezzetin birbirine iyi geçmesi için burası önemli. Ben bugün kırmızı biber kullandım arkadaşlar. Kızım çok acı sevmediği için. Isot koyarsanız çok daha lezzetli bir köfte elde edersiniz. Acı miktarını yine kendi zevkinize göre arttırıp eksiltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi elimle biraz yoğurdum. Sonra karıştırma aşamasına geldim. Çok fazla yoğurup kendimi yormama gerek yok. Kara buğdaylarım zaten piştiği için sadece lezzetin birbirine geçmesini sağlayacağım. Üzerine soğanımı ve maydanozumu ekledikten sonra 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı daha ekliyorum. Yağı arttırıp eksiltebilirsiniz arkadaşlar. Ama bu şekilde çok fazla yağlı olmadan hem de lezzetli bir köfte elde edersiniz. Evet, bu kadar kolay ve pratik bir köfte ama gerçekten orijinalini aratmayan bir lezzet. Hafif şekil veriyorum elimde, sonra parmaklarımın izini bırakarak köftelerimi sıkıyorum. Muhakkak deneyin arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Karabuğdayın besleyiciliğini düşündüğümüzde muhakkak tercih edilmesi gereken bir tarif. Diyelim ki köfteniz yaptığınız fazla geldi. Ne yapacağız? Fazlasını arkadaşlar ben küçük bir saklama kabına alıyorum. Ağzını kapatarak derin dondurucuya bırakıyorum. Sonra yemeden bir 15-20 dakika önce çıkartıp sıcaklığını elde edince yiyoruz. İnanın tadında ve kokusunda, dokusunda hiçbir şekilde değişiklik olmuyor. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızdan da bizleri mahrum etmeyin. Deneyenlere şimdiden afiyet şifa olsun. Sağlıcakla kalın.